görmüyordum abi. Çağrı gelmiş. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet Çağrı gün de bolmuş olarak geldi. Kendisi hype Twitch'ten bilenler bilirler. Sen de kaçıyordun herhalde. Ben ha? de yeni geldim abi. Aa mikrofonunu da mı taktın? <laughs> Mikrofonum da <laughs> takılmış. Nasıl takıldı acaba? işlerinde misin? A A Aynen. Hmm, güzel. <laughs> Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk <laughs> efendim. Nasılsınız? İyiyiz yani iyiydik. Yani abi seni bir sarılayım olsun. ya. Bayağıdır görmedim. Gel sarıl gel. Oğlum korona var çok sakın. Çağrı bu arada Shingeki Nokia Kyojin'den yeni transfer. Ay, adam ya. Sen aşı oldun mu lan? Aşı oldum. Aşı olmadı mı? Kanka sen arkada oynamaya evet. devam et. Yeni mi çıktı o Ben evdeyim ki sürekli. Evdeysen burada ne işim var? Sen ne yaptın? Kaktüs mü? Gerçek mi o? Evet gerçek. Girdi kaktüs fark etmedi. <gülüyor> <gülüyor> Acı yok mu? Helal olsun. Bundan ben evime dağılayım abi. Helal olsun. Çağrı ben de oraya doğru konuşayım baştan. Aa, <laughs> Atışhir'deki evine gelmiştin değil mi? Metropol. Polis basmıştır evet. Zaten. Doğru. Ama o gün o, o Ataçarşı'daki ev. Bak düşün. Ferit bir metroseksüelleşti ya fark ettiniz mi? Ferit var, Ferit var. Böyle bir ha, çaktırmadan böyle kolyeler falan. Böyle alıyorsun kokuyu. Alıyorsun kokuyu. Düşün, o gün canılarım yani depreşti. Böyle masa oyunu oynuyor. Yani maske yapılmış yani. Belli surata bir maske gelmiş. Çok iyi. Yani. Kaç oldu? 5. Xbox, PlayStation. Ne yaşlanmasına? Bence Ferit yaşlandıkça yakışıklılaşıyor. Ben sana Ferit'in eski fotoğraflarını göstereyim. Yemin ediyorum simit atarsın ya yani şu bakar mısın abi bu? Nasıl simit atarsın ya? Buna simit atarsın. Bence yaşlandıkça yakışıklılaşıyor. Şuraya bak kurt adam amına koyayım. <laughs> Hala <bak. gülüyor> Ya bir tane çok keko fotoğrafı vardı ya. <laughs> <laughs> Baksana abi tipi Allah aşkına. Yaşlandıkça yakışıklılaşıyor bence. Ya bak, bu çok kötü. Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. <laughs> Allah aşkına ya. <laughs> bence yaşlandıkça yakışıklılaşıyor Ferit. Şarap gibi. Sağ olsun yolladılar. Hangisi iyi? <laughs> İkisi de iyi. Ya yani ikisinin de artı yönleri var. <gülüyor> <gülüyor> Efendim anne. Ya yaşlanmıştır. İyi Kendini bir şey yani. Çekiyoruz yine. Aydan. Tamam. Selamını söylerim. Aa bu güzel şık. da seni sen mi koydun yenge mi koydun? Bak o normalde şöyle bir şey yoktu bunun. Karpuz gibi bir şey vardı. Bunu da benim yengem yaptı. Abimin karısı yaptı. Makrom değil mi bu? Makrom değil, makrome. Makrome işte Makrome aynen. İçinde ışık da böyle parlayınca gece çok hoş. Makromen alan ne oluyor lan? <laughs> evet çok iyi. Çağrı bir gir bakayım, sığıyor musun? Gireyim abi ama aslan olmadan girmiyorum öyle yerlere. Bir gir bakayım. <gülüyor> Devam edelim. <laughs> Alohomora! Alohomor... Buraya gidelim. Tamam. Doğru büyü ama Güzel çalışmadı. Bir şey. Tam olmadı çünkü tam böyle bir evet. şeyler yapacağız derken taşınma olayı çıktı. Ya. Her şeyi yarım bırak. Şu an taşınacağız Konglantı mı? Taşınacağız Kasım'da sözleşmemiz bitiyor bizim. Büyük ihtimal taşınacağız. Tamam biz geliriz bakalım. buraya. Kasım'da gene geliyoruz aralıkta. <laughs> Peki evet. bunlar kime ait? Evet. Hepsi belli. Sen çökmüşün kızın alanına abi. Yani, bir ama tane abi. masa vermişsin, bir bilgisayar vermişsin. Ya bunu nasıl yapıldı? Nasıl bu kadar taşınabiliyorlar ya? O nasıl bu kadar taşınabiliyorlar ya? Oğlum taşınmak iğrenç bir şey lan. Abi parayla alakası yok. iğrenç bir şey. Yani bak isterse bir taşınmaya 10 milyon harcasın Ferit. Bu kodumunun bilgisayarını, kamerasını bu sistemi Ferit kuracak. İstediğin nakliyatçı şirkete var. Bu sistemi Ferit kuracak günün sonunda bu makineleri, ışıkları Ferit yerleti. Kimse Ferit'in yerine yapamaz. Ben de yayıncıyım. Kimse benim yerime yapamaz abi bu işleri. Kutulamayı, paketlemeyi, açmayı, tekrar sistemi kurmayı, o yayın odasını yapmayı Ferit yapacak. Başka kimse yapamaz abi. Umexol 45. ayın mübarek olsun. Neden ev satın almıyor ki? Çünkü kira gider olarak gösterebiliyorsun. Aylık şirketinin kazancı varsa Kirayı gider olarak gösterebiliyorsun. Ev satın alırsan evi gider olarak gösteremezsin. 50 yıllık. Ama amortismanla gider gösteriyorsun pardon. Ee, kirayı ama her ay gider olarak gösteriyorsun. O yüzden kirada olmak aslında şirket sahipleri için daha mantıklı. Buraya bir küçük şey koyun. Evet, burada Ferit <laughs> Ferit şey vergi kaçırıyormuş gibi zannediyorsun ama öyle değil yani herkes böyle yapıyor. Ben niye yapmıyorum? Ben evimi seviyorum ondan. Ya ev kullanmadı oyuncu koltuğunda. Bütün İbictin en çok kazanan oyuncu olmana rağmen mütevazi yaşaman çok güzel. Abi en çok ben kazanmıyorum ya. Unutun onu. Yakın bile değil. Tamam. Ha, ha senin de. Ha, bakayım ne yazıyor? Ödüller. Ya, şey, yakın bile şey. değil. Mavi elma. Abi şu taş önemli bir taş. Onadan baktığı zamanda iyi para vermiştim. Kapadokya'dan almıştım. O, o bayağı pozitif enerji. O mütevazi yaşıyorum lan bu arada. Benim dışımda herkes villada yaşıyor. Bir dakika niye mütevazi soru işareti atıyorsunuz anlamadım ki. Mütevazi yaşıyorum tabi. Apartman katında bir dairedeyim. Yayan, her sabah uyandıktan sonra böyle dokunup polis enerji aldım. En dakika. pahalı tişörtün kaç lira? 100 lira falandır herhalde. Gerçekten Sıfır Evet sıfır şaka. Özellikle şu inanılmaz bir aura veriyor. Ya inanıyor musun bunlara? Gerçekten ben inanıyorum. Hiç inanmıyorum ben inanmıyorum ya. Ben Bunun içinde dünyada bulunan bütün elementli taşlar, kristaller falan hepsi varmış. Az buz para vermedim ben bunlara. Niye öyle salakça bir şey o kadar para verdi? Ne diyorsun Ferit ya? Ya Ferit'in böyle tripleri var ne yaptın pozitif şeyler onlara mı yanaştın? Dünya üzerindeki bütün elementler varmış için ne diyorsun oğlum? Biraz bir aura veriyor. Ya inanıyor musun? Aura veriyor. Bunlara. Gerçekten mi? Ben inanmıyorum ya. Ben taşları. inanıyorum. Bunun içinde dünyada bulunan bütün elementli taşlar, kristaller falan hepsi varmış. <laughs> ya saçmalama Ferit ne diyorsun şu an dediğini duyuyor mu ya? Ne <laughs> abi? Ferit kimin andırıyor seni? Bundan? Allah ya Ferit'in böyle tripleri var. Allah aşkına gözünü seveyim deme böyle şeyler Ferit Uranyum da var mı kanka? Az buz para vermedim ben bunlara Az buz para vermedim diyor Abi yapma nolur yapma <laughs> Scam Bunlar ne? Onlar He tanrılar, e, tanrıçalar e, bu, bu... Güzel ya çok güzel. Bu beyaz. dolap mı oğlum? Beyler bunu bildirin <laughs> Adamın evinde put var Ne demek lan tanrılar tanrıçalar ne diyorsun falan hepsi varmış. Az buz para vermedim ben bunlara. Bunlar ne? Onlar. Ha, tanrılar, ee, tanrıçalar. Ee, burada... Güzel Fırat ya. Fırat da işte tanrılar, mermiler işte. Aa, çok <laughs> Bu beyaz. dolap mı oğlum? Orada böyle gereksiz şeyler koyuyoruz. Beni orada <laughs> unuttunuz ben abi o... Kim var? gizli geçişten <laughs> geldim. <gülüyor> oğlum, Selamun aleyküm tekrar. Ha oradan buraya Adam var bir büyücü çıktı. Evet kapatalım ya dolayı. Gereksiz şeyler varmış bura gerçekten. Boş <laughs> ver ağır değilik. Elektrikli şömine. Tamam, gerçekten elektrikli şey şey şömine. Güzel. Roları karıştırayım yavrum, karıştırayım. Tabii buyurun. Elektrikli şömine var. güzel bir şey. Tam tabu var. İskambil kağıtları falan. Çalacak ha. ürün bakıyor yemin ederim. Ama Ferit'in hayatı... ...yengeden sonra çok değişti. Leziz bir hayat yaşamaya başladı. Önceki Ferit... ...evet yine lüks falan filan ama leziz değil. Anladın mı? Yine lüksü müksü vardı. Eyvallah cepte ama leziz o lezizliğe yenge ile ulaştı. Ben Ferit Değer diyorum zaten. Çok iyi geldi sana diyorum. Çok iyisiniz diyor. Aynen. Aynen kanka diyor. Aynen. Ben evli bir insan olarak çevremdeki insanların da yavaştan böyle hani Düzene oturması hoşuma gidiyor görünce. Bu, da Ay canım. Canım. Bu arada en az 3 haftalık olan like atıyor, yorum atıyor, Instagram'dan takip ediyor. Zaten zili bildirim açmıştı. Bunlar candır. İşte cancıklar vardır. Cancıklar gelirler izlenme düşürürler. Canlar evini açarlar, bizi gezdirirler. Can olun arkadaşlar. Canların evi kocaman, cancıkların videoları izlenmiyor Teşekkür ederim. Mutfağa bakabiliyor musun? Tabii Susun. ki buyurun. En sevdiğim yer mutfak. Mutfak güzel. Çap çap reis burada inanılmaz yemek. Yemek yapıyor musun burada? Yemek yapıyorum. Bir fırında makarna yaptım geçen. Beşamel soslu. Ne diyorsun ya? Efsane ha... bir şey yaptım yani. Oğlum Ferit'e bakın yemek yapıyor lan. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yalnız bu eve bu buzdolabı da gitmemiş kanka. Bu eve bu buzdolabı git bu buzdolabı olmamış şimdi bu Ayşe teyze buzdolabı bu olmamış, bu olmamış şimdi. Yalan yok. Ev güzel, bak şurası çok klas bir mekan gibi duruyor. Buzdolabı olmamış şimdi. Yani. Metal olacak tabi. Beklerim. Güzel. Peki mutfakta vakit geçiriyorsunuz? Hmm. Bunsuz olmaz. Evde hayvanınız varsa bunsuz olmaz. Güzel. Genelde yemekleri burada yiyoruz Oha, adada. Burası tabii. da. Evin üç bahçesinden biri. Altı bahçe. Üç evet. bahçesinden. Biz de bunu nereden görmedik? Ön var, bir de Şu üstte var. de bir bahçe daha. var. Oraya bakacağım şimdi. Burası çok güzelmiş. Çünkü gölge yer. Yani. Daha uzun kalsaydık burada çok daha güzel şeyler düşünüyordum buraya için. Hatta projeksiyon falan böyle açık çok bahçe. Çok güzel olur yazın. Aynen kapalı bahçe kafası. Sonra televizyon kafası, dolabı. Ekstradan böyle de bir alan var. Kapat abi tam. Babası abi. abi. Yani. Burası gizli geçit. Niye? Kafası. Böyle dolaplar arası? Her alanda var ya. Sürekli çağrı geliyor. <laughs> ya Ceyda. Ön bahçemize bakalım ön isterseniz. Bakalım. Tabii buraya geliyoruz yani buraya geliyoruz. Ön bahçe çok hoş. He, ön bahçe biraz daha public evet, ama biraz güzel. Koltukları falan. Mesela sıklaştırmayı düşünüyoruz böyle yapay çiçeklerle falan. Düşünüyoruz. Ben işte bunu sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi bana istediğinizi söyleyin ama. Ben müstakil eve çıktığım zaman. Kendi yaptırdığım ve komşu tasası olmayan bir müstakil ev istiyorum. Site içinde müst ya müstakil eve çıkıyorsun hala kafanda komşu soru işareti var. Bana çok anlamsız geliyor. Ben Kıbrıslıyım. İster katılın, ister katılmayın. Ben Kıbrıslıyım. Müstakile çıktığımda tam bağımsızlığımı ilan etmem lazım. Anladın mı? Gece 3'te mesela garajımda duran davulumun başına geçip rıpatık tık tık tastık tastık diye çalabilmem lazım. Ben bunu yapamıyorsam bence müstakilin bir anlamı yok. Ya da mesela çıplak havuza girmem lazım. Canım istiyor. Çıplak havuza gireceğim kardeşim. Skin dipping yapacağım yani. Ben bunu komşu biri götümü görür mü diye düşünüyorsan bence müstakil değildir o. Yeterince müstakil bir ev değil. Öyle olması lazım. Bizim Kıbrıs'ta evler öyledir. Gece işte canım sıkıldı. Hanım gel çıplak havuza giriyoruz. Çup girdim yani. Bunu yaşayamıyorsan bence yeterince müstakil değil. Benim bakış açım. Taşınıyor musun diyorsun oğlum? İşte düşünüyorlar, taşınıyorlar. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> ya, bunları hep YouTube'dan gülüyordum. İlk defa burada güldüm yani canlı. Acayip bir olay ya. <laughs> Burası böyle abi burada oturuluyor. Biz Feritlere geldiğimiz zaman burada oturuyoruz. Sen evet. niye geliyorsun sürekli bu eve? Nasıl yani? Çok uzak sana bu ev. Sen niye sürekli bu eve geliyorsun? Arkadaşımı çok seviyorum. <laughs> seviyorum ben de onu ya. Yani. düştü mü Çağrı ile tanıştın? Yok. Yok ya, tam tersine Big Boss sayfa çok büyük katkı sağladı gerçekten. Sağ ol. Ya Ferit <laughs> Bir anda yine Vivian sahibine dönüştü ya buna koyayım. Bana değil ama Big Boss sayfa. Big Boss Life bu arada Yayıncılar Birliği de değil artık. Siz artık bir influencer ajansı olduk. Evet, oluyorsun. talent ajansımız var aynen. aslında. Ya abi Life evi gezelim Ferit böyle. yeter ya. Şu çekelim. Şu Pudin'in yatağı. Ya. Bir anda Ferit şey oluyor böyle. Vıtıcın gidip Ferit efendim Big Boss Life bu sene böyle başlar işte influencerlarımız, Big Boss Life talent falan diye başlıyor. Anlık böyle anlık. Anlık böyle business sonu veriyor Niye ise her şey Pudi'ye ait. yani Pudi, Casper birazcık evi evlat gibi. Ne yazıyor burada? You are in Aa, the Pıt Pıt Place. Pıt Pıt'ın hikayesini bilmiyorsanız gerek yok. Çok fazla küfür içeren bir şey. Oraya o zaman anlatmayalım. <laughs> tamam yok anlat <laughs> sorarsa diye de ben şey yaptım. Şimdi üst kata mı gidiyoruz? <laughs> put Gitmeyin, put place. Gitmeyin çok zevkli parçaları var ne kadar güzel bir koltuk. Tasarım yani. Gerçekten <laughs> mi? Arkadaşlar koltuğu hediye ettiler. <laughs> ben onu eve nasıl götüreyim arabaya sığmaz kız Ben sığdırırım taşırım. Çağır. <laughs> Abi kadınlar çok farklı bir dünyada yaşıyorlar ya. Yani seksist deyin, istediğinizi deyin ama yani ben o koltuğa baktığım zaman hiçbir şey görmüyorum. Yani Ferit'e veya yengeye laf da atmıyorum şu an. Kimse beni yanlış anlamasın. Ben çok yani düz bir insanım belki de bilmiyorum. Zaten Fırat da anlamadı, Ferit de anlamadı ama Ceyda'yla yenge arasında bir şey oluyor böyle bir. O sırada işte bu dizayn mı falan o da diyor ki evet falan böyle bizim anlamadığımız bir şey yaşanıyor orada. Hiçbir bok anlamadık biz. Ama onlar anladı. Şimdi hanım gelse o da anlayacak. Ben anlamadım. Ya adını Mehtap olduğunu biliyorum be. Öf. Ben anlamadım. Ya hanımın da adı var mesela hanım diyorum ona da anladın mı? Tamam Mehtap arkadaşlar tamam biliyorum sakin ol. sakin ol arkadaşlar sakin ol. biliyorum. Yenge deyince kızıyor mu? Hanımın da var hanım diyoruz yani ne yapalım? Nasıl yani? Sırtla. Madem yanımızda gezeceksin bari şununla gez. Evet. He? Gel. Ben çok aa, aa. Bence Mehtap bu koltuğu sevmiyor Ceyda. <laughs> Evden kurtulmuş. Şey, şey. <gülüyor> çok, <gülüyor> çok ciddi de nasıl şeydi, götüreceksiniz onu? Ondan sonra oturulmadı hiç. Fark etmez bizde de köpek var. <gülüyor> <gülüyor> Kesinlikle. Evimizin en güzel parçasını size. Bunlar herkes de... kurtulmaya çalışıyor. Bak bir sorun var bunun. Çağrı gibi olabilir bu. Sen Çok mu oturdun buna? Ben hep bununla... geldim hep bunu oturuyorum abi. Arkamdan verme verme diye işaret <laughs> yapıyor. Ee, sen ne yapacaksın pembe koltuğu Allah ya sen aşkına. Sen ne işin gelir ya? Az buz para vermedim ben bunlara. Dört tuvalet, tuvalet mi? Dört mi? Gereksiz tuvalet mi? bir tuvalet ne? fazlalığı var. Neden bu kadar tuvalet yapıyorsunuz ben anlamıyorum yeni evleri. Burası mehtabın. Ya bunu burası şimdi küçük olduğu için mimara dedik ki aynıyı nereye koyacağız nereye koyacağız ortaya koyalım dedik. İstediği yere döndürebiliyor hem de fotoğraf da çekilebiliyor. Ama çok güzelmiş böyle yani istediğin evet. noktaya Yapıyorsun? şey yapıyorsun <laughs> Neyse. Kalkın, senin <laughs> kıyafetlerin nerede şimdi? Benim kıyafetlerim üst odada. Ha burası tamamen Mehtap'a ait. Evet burası tamamen Mehtap'a ait. Çok güzel, çok, çok güzel. Ekstra banyosu da var. Bakayım, banyosu niye var? Her yere banyo var. Lan az önce sıçbık köşesi vardı bir de banyo mu Burası Ekstra. normalde misafir odası gibi bir yerde, o yüzden. Hee, yani. onu çevirip giyinme ben. odası Aslında yapmışlar. Değiştirdik diye güzel şeyler yaptırmışlar işte mobilyalar. Onu falan koymuş. Şu... <laughs> Ama bak bu kadar yatırım yapıyorlar, değiştiriyorlar, ediyorlar sonra taşınıyorlar ya. Onu diyorum işte yani. Anladın mı chat? Yani ben onu anlamıyorum. Yani mesela taşınacaksan da bu kadar yatırım yapma. Onu diyorum yani. Hani ben mesela bir yere otursam yerleşsem tamam. Oda falan kırılmış yani. Mesela kiraladığın bir yerde böyle bir şeyle nasıl anlaşıyorsun? Mesela böyle bir şey nasıl anlaşıyorsun mesela ev sahibiyle? O da ilginç bir soru işareti. Ya ben benim olmayan yerde bu kadar kırma dökme yapamam mesela. Sinir olurum. Boşa havaya böyle para atıyormuşum gibi hissederim. <laughs> Devam edelim. O konulmuş, bu kıyafetim yerler kaplanmış. Güzel, çok güzel, çok şık, beğendim. Çağrı yokken kır çıkalım. Bu tamamen benim tasarımım. Sorun çıkarmıyormuş ev sahibi. Şey istemem. Allah Allah. Tamamen benim tasarımım. Aa, çok ya burada ne burada geniş böyle şey. bir alan vardı, böyle doldurtmak istedim. Belli senin tasarımın oldu. gamer ışıkları gelmiş çünkü. evet, RGB'si. RGB'si Sizin RGB <gülüşmeler> aşkınız yani gerçekten. Sonra da bir evet. su mu var, çiş mi var bilmiyorum. Bastım az önce ama. Bu su büyük ihtimal, Aa, öyle çiş yani. olmaz. Biz beraber bir görüntü alalım ya. <laughs> Haydi bakalım. Buraya bir tane tuvalet daha yapmışlar. Burası da böyle çamaşırlık gibi bir yer. Ha, Çamaşır ya. makinesi vesaire var. Bayağı. Oluyor galiba bir dakika. Çamaşır varmış. Evet. Abi ne yapıyorsun abi burada abi? <laughs> Şaka da yaptım ya. Sizin için hazırladım. Çok yani. iyi. Yine tuvalet anasını evet. satayım. 31 ya. Sen nerede giyiniyorsun? Hani senin kıyafetlerin nerede? Burası. Aynı benim hayatımı yaşıyorsun ha. Ceydan'ın bir tane yani... odası var. Benim bir tane şeyim var. Evet ama kaderimiz bu değil mi zaten? Evet yapacak bir şey yok. Evet, ben <laughs> Benim de <laughs> giyinme odamızda benim de şey var. Böyle bir tane kolon var. Ben oradayım abi. Bir kolon. O kolonda yaşıyorum ben abi. Orada şortlarım, tişörtlerim. Üç tane şortum var zaten. Üç şort. Adam beş tane tişört. Yavrum şey diyor. <laughs> Güzelmiş. Çok güzel, şık, güzel görünüyor, beğendim. Buraya da bir burası tane televizyon koymuş. Aynen, buraya da koydum. Uyurken televizyon izlemek candır. Evet, bence de. Bu da Pudi'nin yatağı kesin. Ben katılmıyorum e, ya. ya. Pud... Yatak odasına televizyon koymam ben. Pudi'nin yatağı. Her şey Pudi'ye anasız zaten. Burası küçük bir balkonumsu değil. Şey. Evet, gidiyoruz şimdi Devam. yayın odasına. Bu yatak da güzel. Ay. Burada ne var? Niye kapatıldı burası? Orası da buraya çıkıyor. Nasıl, nasıl buraya çıkıyor? Yani? Yani? Tabii tabii. Hani. Kırdığımız. Kırdığın duvar. Aynen. Burası Ferit'in yayın odası. Çok iyi. ]ydi. Buradaydı duvar. Evet. Burayı kırdırdım, burayı komple led yaptım. Abi duvar kırmış adam kiraladığı evde. Ne de bir tane ödül aldın? Ha Girne Üniversitesi bir BBL Spor ödül aldı. Yılın en iyi spor takımı olarak. Bunlar Bursa. benim şahsi bireysel Çok iyi. ödüllerim. Bazıları kırıldı. Bunları. First Strike. Bu Valorant'ın ilk turnuvasının şampiyonu olmuştuk. BBL hmm. spor. Bileşenin Bir de şimdi Twitch Rivali kazandınız. Evet O Twitch bayağı önemli bir şey. Dünya çapında o yayıncılar arasında yapılan Kaptanımız Kemal'e buradan selamlar. Ben her yayın yılbaşında... Rivals ama bütün e, Riot oyunları değil miydi yoksa sadece şey miydi? İzleyemedim valla sakat olduğum için izleyemedim BBL'i sevmediğimden değil Sakat olduğum için yani Bilgisayar başına oturmuyorum arkadaşlar bu yayını yapabilmek için Hanım şahit 3 gündür bilgisayar başına oturmuyorum 2 yıldır dizimizi izlemiyordum Netflix'ten dizi falan bitirmeye başladım Hakikaten ciddi manada bilgisayar başına oturamıyorum ağrılarım başlıyor yani Dokudum o kolu. Kesip atacağım şuradan, omuzdan keseceğim ya. Şimdi ağaç süslerim, sonra kalır. Hepsinin ortak Aynen, bütün rahat oyunları diye biliyorum çünkü birkaç tane takım gördüm. Diğer yılbaşına kadar. Gozi, 71. ayın mübarek Çok teşekkür ederim. <laughs> çünkü bunu kaldırıp indirmek zor. Evet, gerçekten zor ya. B Direkt yayın bölümü. Aynen, yayın bölümü. Bu ne oğlum? Bilgisayar mı oğlum? Bu ne? Şu Niye? bak ha, e Büyük gibi. anlamında abi. 3090 kocaman ekran kartı ancak. de mi? Yok bununla 3090. Bu yayın PC'si zaten. Ha. Bunun işlemcisi önemli. Bu lazım bir şey mi gerçekten? Bu mikser. Bu show Neden? Bunun da hikayesini anlatayım. Bize mikser lazımdı. Ben bunu aldığı zamanı hatırlıyorum Ferit'in. Hatta Ferit yurt dışındaydı. Dedim kanka bayağıdır yayın açmıyorum. Senin evde yayın açayım mı? Gittim Kemal'den Ferit'in anahtarı aldım. Geçtim Ferit'in eve. Ferit'in setup'ımda yayın açacağım tamam mı? Bunu gördüm. Ferit dedim bu ne amına koyayım? Ben de, ne yapacağım onu? Kanka bir şey yok dedi. Tak dedi mikrofonu çalıştır. Ayarlar tamam. Bir al, taktım böyle basıyorum. Arçelik robotu gibi çıkıyor sesim amına koyayım. Aradım Ferit Almanya'da. Konuşuruz tamam. <laughs> Ferit'e diyorum ki kanka diyorum bunu düzelt diyorum. Oyna abi düzelene kadar oyna. <laughs> Kemal abi bundan alalım süper falan dedi. 12 kanallı bildiğin düğünlerde kullanılan mikser aldık <laughs> <diye>. Evet tek kanal <laughs> kullanıyorum. Sağ olsun tek kanal kullanıyorum ama işe yarıyor tabi. Ya yani sesi biraz daha teknik Aynen bu yayın PC'si bu oyun PC'si. O oyun PC'sinde 3 monitör takılı yayın PC'sinde 1 monitör takılı. Tek şey, Kamera orada ışık orada. Baya güzel abi insanı motive edecek bir şey ama abi, bu, bu, arada bu kadar olması sebebi tam zamanlı yayıncı yani. Tabii. Çağrı da olmaya çalışıyor. İşimiz bu. Nasıl olmaya çalışıyor ya? Tam zamanlı yayıncı gibi tam bir şey. Tam abi. Tam part time. Part time mıyım şu an? Daha yenisin sen. Nasıl Aynen. yeniyim abi? 2000, 2000... 2020'nin yükselen... Evet bu arada Çağrı da 2020'nin yükselen yayıncısı evet, ödülünü aldı. O da boyundan kaynaklı yoksa başka bir şey değil. Yayınlarına ben keyif Beni Instagram'da aynı sıralamalar yazarak bulabiliyorsunuz bu arada. Twitch'te de hype yazarak. Biz sen de kaç senedir arkadaşız? Evet. Oldu abi baya. Kaç yıl oldu? Bak 3 yıldır gelir düşüşümüzü ben neden olduğunu anladım. <laughs> Benle tanıştıktan sonra... Bu ne? Bu Dyson'ın üfleme aleti mi? De dedin ya? Seninle video Bu Dyson üfleme aleti değil mi? sıcak mı Çıkmemeye acaba? Yemeye başladıktan sonra. Tabii orada oldu. Bu adamı yani YouTube'a ben şey ittirdim ki. Nereye? Durmuyor ayakta durmadığı için. Tamam. Şöyle bir Burada da PlayStation var. Yayın odasını çok merak etmiyorum çünkü tahmin edebiliyorum. Ben benim ya yayıncı olduğum için bana Mikrofon ilginç değil. Ben evini merak Bak, ediyorum ediyorum daha çok. Şey var. var. zaten. Bak. Aa burada da çekim yapıyorlar. Neyse kapıyı kapatalım. Bu dışarıdan kapatalım yani, Abi. Kilitleniyor. Evde çok güzel bir koku var. Ne bu? Hava temizleyici değil mi? Çok sigara içtiği için. Ama ben duyduğum kadarıyla hiçbir hava temizleyici sigarayı götürmüyormuş. Sigara içmediğim için bilmiyorum. Pa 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 pa. Ha, la lavanta bile hiç sevmem. Ne güzel kokmuş. <laughs> Vallahi. Bak kardeşim seni çok seviyorum. O video dış. İzlenmiyor ya videolar sen olduğun zaman. Gel. Beni bir çağırla çek. Hadi. Bir tane de dik dur. Tamam. <laughs> İzlenmiyormuş kes. Oha, oğlum Kesper. eşek ölüsü gibi bu. Kes beni kaldırdı daha gel. doğru olurdu. Gel. Ne ne yapalım? Alır mısın? Onu... <laughs> kucak sevmiyorlar. Hayret bizim Şile'yi kucağına alsan var ya asla inmez. Asla. Aa, evet. Kesper hiç sevmiyor. Ya evet. Pudi çok hayran da kucak sevmiyor. Bir hiç sevmiyor. Pudi'ye bakmak daha kolay bu arada. Çok hafif. Evet. Evet Pudi muhteşem ya. Ve sıfır tüy dökümü. Evet. Hayat. Güzel. Ama Kesper'a sarılarak bir gece yatmışlığım var. Varmış. Akıllı oluyor bir de bunlar değil mi? Evet dünyanın en zeki ikinci. Yapayım mı? Şey, hareketleri var mı? Yaptır. Atlama zıplama. Eğitimi veriyorum yavaş yavaş. Kim en zeki lan? E demedi değil mi? Casper'ın cinsi çünkü sondan ikinci olur. Casper'a e demedi değil mi? Hayır. En son Daha sen atılıyorsan buna da eğitim veriyordun. Ya Ben böyle deyince bazen gaza geliyor. Ne diyorsun lan Ferit abimin köpeğine falan diyorlar ama. Ferit'e sorun. Casper'a <laughs> <laughs> mı dedi bu arada? <laughs> Harbi. <laughs> TRT e sorun. Yat, af. Oğlum ya 2 saatte Ne yapayım. yapsın hayvanın morfolojisi öyle amına koyayım göbek üstüne yatamıyor. Ki. Ama keyif yatışı onun. Casper yerine geç. Bu Dünene kadar abi. Casper <laughs> Fırat Albayram'ı bir ısır. Abi çok güzel ısırıyor. Bir tut onu kıs kıs kıs. Tut. Kıs kıs <laughs> Sen mı? seni yerim ben. Bu çok başka bir şey ya. Yani. Kıyafetlerinle birlikte. Evlilik ne zaman kardeşim? Oh. And yeah, I Var daha var. Da. Aynen. Ya şu an daha böyle iş odaklıyım. Şimdi sen kaç Ama yaşına geldin? Ben 28 yaşındayım. Daha var. 93 çok. diyeyim. Tamam daha 28 var. 28 yaşında evlenmiştim ben. Sanki başkasıyla Sanki. evlendim. <laughs> ben 28, sen kaçtın? 30. 30. 30. Yeni projeler var mı? BB'nin projeleri. Prodüksiyonel projeleri var. Projeler. Çağrı'yla düşündüğümüz. Evi kadar gösterin kadar. evi. Şirketimizin... Çok, çok iyi. iyi. Bu arada e spor evet, için yüksek iyi. rakamlar. Evet. yani Biz uzun zamandır ben... domine eden diğer oyunlar olduğu için baktığınız zaman Valorant geliyor alttan alttan. Çağrı'nın oynaması. Alttan gelmiyor bu arada ya. Valorant bence e geleceği yani. Nasıl da büyük bir katkı. Mesela fark Çar Çağrı oynamadığı için oyun gelişmiş. Aslında oynuyor. Oynamaya çalışıyor daha doğrusu. Beni sevdiğinden dolayı takılıyor ya ben ona kopuyorum şu an. <laughs> Çağrı senin planların ne gelecekte yapmayı düşündüklerin? Abi canlı yayıncılıktan devam edeceğim. Diyorum ki sizin YouTube kanalına üçüncü arıyor musunuz? Üçümüz devam edelim mi diyorum. Yok aramıyoruz. Harbi mi diyorsun? Sen kanal açmayı düşünüyorsan ben platform değiştirmeyi düşünüyordum. Eş zamana denk getirelim. <laughs> e o zaman şey yapalım. Evet. Çok güzel bir. Biz bu arada Çağrı'yla çok eskiden beridir arkadaşız. Bu bir geyik tabii ki de ama gerçekten en az izlenen video Çağrı'nın. Ama olsun. Zamanla Çağrı gelişti. Prim yaptırırız. Ama Şimdi çok güzel Çağrı. videoydu o güzel. Güzel video Çağrı. Güzel Baya Bayağı videoydu. eğlenmiştik. Sen, Ay, sen ne demek e, istiyorsun ya? Olmaz. Leo, ne ne ne? ne, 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 ne? Memati atar ama şuraya doğru yaptı. oraya doğru yaptı. Güçlü görmek istedim. Şöyle bir şey var. Ben ilk defa şimdi 2019'da ilk yayıncılık falan böyle arttı. İlk defa da sizin kanala çıkınca falan böyle altta bir yorumlar gelmiş abi. Nasıl kötü yorumlar gelmiş ama. Neden kötü yorum geldi ki? Biz çok eğlenmiştik orada. Buna dümün işler bunu bir daha görmeyelim falan. Bir de high five. Çocuk çıkartın ama yani. Şey Abi gel şunun üzerine yatıyor ol. Burası da Pudin'in yatağında aşağı in. Bunu gör. Bloopers. Güzel. Ev güzeldi. Evi beğendim ama taşınacak olmaları hakikaten üzüldüm lan. Ben üzüldüm lan o taşınma